Dört bir tarafımız yasaklarla çevrilmiş durumda. Ne oldu da böyle artıyor bu yasaklar? Kim bundan ne ümit ediyor ve sonuçları ne olur? Danışacağız efendim sosyal antropolog ve yazar Profesör Doktor Tayfun Atay hocamıza bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Hocam merhabalar.
Merhabalar Çiğdem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Hocam hakikaten hepimiz böyle gerçekten minik kelebek gibiyiz böyle koşmayın, <laughs> uçmayın ya da herhangi bir şekilde eğlenmeyin, siyaset de yapmayın, o da yasak. Miting mi?
Tabii.
Hayır, hiçbir şekilde olamaz vesaire diye. Biz niye bu hale geldik ya da bu hale aslında geldik de yeni mi fark ediyoruz? Nedir bu yaşanan? Önce bir genel bir durum değerlendirmesi almak lazım galiba.
Çiğdem Hanım, ülkenin içinde bulunduğu siyasal iklimin bir parçası bu. Yani daha doğrusu iktidarın siyasi stratejisiyle bağlantılı olarak ele alınması gereken bir durum bu. Yani üst üste gelen olaylara baktığımızda işte Eskişehir'deki hadise, sonra oyuncu Melis Sezen'in kıyafetiyle ilgili sürdürülen tartışma, işte şimdi Mülkiye'de İnek Bayramı'yla ilgili bütün bu veriler bize en çok neyi hatırlatıyor aslında? Gezi direnişi öncesi süreci hatırlatıyor. Yani Gezi direnişi öncesini hatırlarsak 2012-13 dönemini, o dönemde de benzeri toplumun seküler yaşam biçiminin üzerine giden, o yaşam biçimini kendilerince dine referansla sınırlamayı hedefleyen uygulamalar gündeme gelmişti ve sonrasında işte içkiden kürtaja kadar hatırlayacak olursak işte dizilerden toplumdaki genç insanların kızlı erkekli birlikte kamusal alandaki beraberliklerine kadar uzanan pek çok konuda çok bugünküne benzer tartışmaları o zaman da yaşamıştık. Arkasından bir Gezi patlaması oldu biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi aslında şunu söylemek istiyorum. Gezi ile ilişkilendirme sebebim bu. Gezi davası da biliyorsunuz yeni sonuçlandı ve onun da bütün bu yaşananlarla bir titreşiminin, etkileşiminin olduğunu ben düşünüyorum. İktidar, Çiğdem Hanım, Gezi benzeri bir toplumsal patlamanın olması için adeta çırpınıyor. Bunun sebebi bu iktidarın içinde bulunduğu sıkışmışlık hali, seçimleri kaybettiğinin çok net olarak ortada olması, önümüzdeki dönemde ülkenin içinde bulunduğu ekonomik krizin aşılamayacağı, bütün bunlara bağlı olarak bugün bu iktidarın seçim sürecine girdiğini ve seçim stratejisini de bir kaos ortamı ve toplumun seküler kesimlerini Bir şekilde kışkırtıcı bu tür davranışlarla sokağa çekme, sonrasında da zaten günlerdir tartışılan bu Sadat konusunu falan da bütün bunları birlikte düşünmek gerekiyor aslında.
Tabii.
Buna bağlı olarak işte ülkede oluşmuş bu kaotik ortamı fırsat bilerek seçimlerin bastırılması, engellenmesi yolunda çaba harcadığını söylemek mümkün.
Hı hı.
Şimdi burada stratejinin bir boyutu seküler toplumun üzerine gitmek ve seküler toplumu, seküler yaşam biçimini sürdüren Türkiye toplum kesimlerini ürküten, rahatsız eden, yıldırmaya dönük, paralize etmeye dönük girişimlerle bu önümüzdeki süreçte otoriter, dinbaz rejimin, dinbaz tek adam rejiminin bu sürecin içerisinde bekasını sürdürebilmesi yolunda bir zapturapt ortamı yaratmak. İkincisi biliyorsunuz Kürt siyasi hareketinin üstüne gidiliyor. Üçüncüsü de CHP ve Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın üstüne gidiliyor. Dolayısıyla söz konusu bu yasakların son dönemde yeniden artması, 2013 sonrası süreçte zaman zaman yine gündeme gelse de bir ara durulmuştu ama şimdi yeniden yoğunlaşmasını kendilerince Gezi sonrası süreçte yaşananların sonucu olarak yarattıkları güvenlik rejiminin
Hı hı.
bugün de aynı çerçevede İçişleri Bakanı'nın önceki hafta 15 Temmuz'un işte tamamına erdirmek için elimizden geleni yapacağız dediğini de düşünecek olursak, orada işte yeni Sorosları bekliyoruz dediğini de düşünecek olursak, bütün bunları birleştirdiğimizde belli ki Türkiye'de iktidar pek çok yönden toplumda bir taraftan işte sokaklara bağnaz, gözü kara, lümpen ve işte böyle zorbaca hareket edecek kitleleri, oluşumları saçarak, diğer taraftan işte yasaklamalarla insanlar üzerinde patlamalara yol açabilecek etkiler yaratarak kendince bir kaos ortamı yaratmaya çalışıyor ve bu kaos ortamının sonucunda da işte kendisinden yana olan, kendisine oy verecek toplum kesimlerini aktive etme yolunda çıkar yolu kalmadığı için Böylesi bir stratejiyi benimsemiş görünüyor.
Evet, evet.
Son dönemde bu
Bu biraz çok tehlikeli bir şey değil mi hocam? Böyle bir şeyi düşünüyor olmak.
çok çok
Yani 2000, şöyle de sorayım o zaman. 2015 hep örnek verilir değil mi? O 7 Haziran 1 Kasım arasında yaşanan süreç.
tabii.
Gerçekten memleketin en karanlık süreçlerinden biriydi aynı zamanda. Ve sonrasında baktık ki o güvenlikçi politikalar daha çok albenisi oldu yurttaşlığı haliyle ve böyle bir şekilde sandığa yansıdı 1 Kasım tarihinde. Şimdi burada da artık 2015 mi ya da artık 2013, yani bu yıllara dönme ihtimali mümkün müdür artık şu saatten sonra? Yani böyle bir murat varsa bile bunu öyle ya da böyle ne kadar sinir uçları kaşınırsa kaşınsın o noktaya getirebilmek mümkün müdür? Bunu görüyor musunuz peki?
Çiğdem Hanım, elbette mümkün değil bir taraftan ama bu iktidarın başka türlü bir seçim stratejisiyle yol alması da mümkün değil. Şimdi bakın, 2013 ile 2018 arası AKP'nin önceki dönemlerinden farklı olarak benim dimbaz tek adam rejimi dediğim bu kurumlaşmanın gerçekleştiği dönemdir. 2013-2018 Gezi ile başlar.
Hı hı.
İşte Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle noktalanır bu kurumlaşma. Sonrasında bunun yarattığı hasarların toplum kesimleri tarafından fark edilmesi, AKP'ye oy veren kitleler tarafından da fark edilmesinin sonucunu biz 2019 Haziran seçimlerinde yaşadık. Ve sonrasında
Dolayısıyla fark edilen bir hasar var ortada. Yani bu değindiğiniz şey çok kıymetli. AKP'ye oy vermiş olan yurttaşların da fark ettikleri bir hasardan bahsediyoruz.
tabii, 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 tabii.
Buyursunlar hocam. Buyurun.
Aynı durum ama siz değindiniz. Biliyorsunuz 7 Haziran 2015'te olmuştu. O dönem, o zaman da yani AKP'nin oy kaybı kendi kitlesinden kaynaklanmaktaydı. Ama işte 7 Haziran 1 Kasım arasında ülkeyi ateşe, kana, savaşa, çatışmaya boğarak ve insanları, özellikle kendi kitlelerini ölümü gösterip sıtmaya razı ederek çıktılar o süreçten. Şimdi bugün de baktığımızda AKP'den kopan kitlelerin anketler gösteriyor ki büyük bir kararsızlar kitlesi oluşturduğu ortada. Yani orada hala karar verememiş, nereye oy vereceğini ifade etmeyen kesimler var. Şimdi bu kitleleri tekrar kazanmanın bir yolu, ekonomik kriz bu kitleleri çünkü AKP'den kopardı. Ekonomik krizin, ekonomik dinamiğin yarattığı bu kopuşu kimlik dinamiğiyle, kültür dinamiğiyle yeniden kendilerine çekme çabası. O yüzden de ülkedeki seküler dindar ikiliğinin üzerine gidecekler bir yandan. O yüzden ülkedeki etnik Temeldeki işte Kürt-Türk ikiliğinin üzerine gidecekler bir yandan ve elbette bu iktidar karşısında bir çıkış yolu olarak, bir umut olarak kendini gösteren CHP öncülüğündeki Millet İttifakı'nın üzerine gidecekler. Dolayısıyla böyle demek ki kültürel, etnik ve politik üç dinamik üzerinden kendilerince ülkede kaotik bir ortam yaratmaya dönük bir seçim stratejisi izliyorlar. Mesela CHP ile ilgili kısım işte Kaftancıoğlu'na yaşatılanlar, etnik boyut zaten ortada. Yani CHP, HDP'nin kapatılma davası ona yönelik bir uygulama işlerliğe sokulabilir. Ama en önemlisi Gezi'de ne vardı karşımızda? Bu iktidarın kendince ülkede din temelinde yaratmak istediği baskıcı politika karşısında çığlık atan ve işte sokaklara dökülen farklı özelliklere sahip ama ortak paydası seküler yaşam biçimi olan bir kitle.
Evet, hayatıma karışma dedi insanlar yani, bu kadar basit.
Hayatıma karışma dedi insanlar.
Tabii.
Şimdi işte o insanların Çiğdem Hanım sanırım yeniden hayatıma karışma diye böylesi bir biraz kontrolsüz bir çıkış yapmasını istiyorlar. Çünkü Gezi döneminden farklı olarak işte bu sözünü ettiğim dönemde biliyorsunuz emniyet güçlerini de işte yargıyı da medyayı da her tarafı kendisine, akademiyayı da üniversiteleri de kendine bağlayan bir yapı oluştu. Yani işte otoriter bir rejim oluştu. Dolayısıyla şimdi zaten sinyallerini tekrar edeyim veriyorlar. Yani işte 15 Temmuz'un yarım bıraktığımızı sürdüreceğiz. Bu ne demek?
Tamamlayacağız.
Burada kastedilen seküler toplumdur. Yani kendi aralarında yaşadıkları Fethullahçılarla, Gülencilerle kendi aralarında yaşadıkları o iç çatışmanın sonrasında bugün geldikleri noktada kendi kitleleri artık bu iktidarı reddediyor. Çıkış yolu ülkede böylesi kimlik temelinde, kutuplaşma temelinde bir çatışmacı ortam yaratarak kendi sahip oldukları iktidar gücünü, silah gücünü, Sadat'ı bu noktada tekrar zikretmemiz gerekiyor. Ama işte emniyet güçlerini, yargı gücünü, bütün bunları adeta bir amok koşucusunu andırır şekilde, amok koşusu biliyorsunuz işte bu iktidarın yapısını anlama yolundan önemli bir simgedir. Yani bu işte Okyanusya yerlilerinden gelen amok koşusu tabiri işte birdenbire hiçbir çıkış yolu kalmamış bir insanın ölümüne ve çevresinde her şeyi darmadağın eder, tarumar eder bir şekilde çıkışsız, çaresiz, umarsız bir şekilde çılgınca koşmasını anlatır ve oradan biliyorsunuz romanı da vardır Amok Koşucusu diye. Böyle bir durumda iktidarın ruh hali bu. O yüzden siz diyorsunuz ki hani 2013'ler aşılmadı mı, geçilmedi mi o günler? Bir taraftan geçildi, bir taraftan gençlere baktığımızda aslında bu sözünü ettiğim seküler, dindar kutuplaşmasının da ötesine geçen sarmaşmalar mevcut toplumda. Ama bu iktidar ayakta kalabilmek için başka bir çıkış yolu yok. Bugüne kadarki pratiği onun uzlaşmacı, demokratik bir yol izlemesine el vermiyor.
Hı hı.
Ortada o kadar büyük suçlar var ki kendileri de bunun farkındalar. İktidardan olmanın kendilerince işte bir ne diyelim ölüm anlamına geldiğini düşünüyorlar. Yani yargılanmalar, işte suçlara bağlı olarak ortaya çıkacak sonuçlar.
Tabii.
O yüzden evet geri gözü kara bir şekilde maalesef işte ülkedeki sinir uçlarını kültürel olarak, etnik olarak oynatacak bir strateji içerisinde böyle bir yol izliyorlar. Seküler topluma küçük noktalar halinde dokunuşlar bunlar. Aynur Doğan konserinin yasaklanmasını da mesela unutmayalım.
Tabii tabii, evet.
O da işte bu etnik eksene oturan bir şeydir, gelişmedir. Ama diyorsunuz ki öbür taraftan İbrahim Kalın konuşuyor, Bilal Erdoğan konuşuyor. Elbette yani bu da aynı stratejinin kendinden yana olanı öne çıkarmak, kendinden yana olana daha büyük alan açmak ama farklı olanı, muhalif olanı, öteki olanı düşmanlaştırmak, kriminalleştirmek, cadılaştırmak.
Hatta mümkünse karşı tarafta gördüğü o topluluğu da birbirine düşürmeye çabalamak.
Bu
Mesela oradaki altılı masadan bahsettiniz ya, zaman zaman oraya da atışlar yapılıyor.
doğru. Doğru. Doğru.
Oradaki fay hatlarının da çok kaşındığını görüyoruz. Ya da mesela hocam şunu da sormuş olayım. Şimdi Gezi gibi bir şey belki yapılmak isteniyor.
Buyurun.
Yani iktidarın böyle bir amacı, böyle bir bunu hareketlendirecek bir toplumsal hareketi ortaya çıkarabilecek bir bakış açısı olabilir diyorsunuz ya.
Doğru.
Dolayısıyla Şimdi hep zaman zaman muhalefet partileri de eleştirilir. Yani şimdi cevap verilmeyecek, şimdi olunmayacak, kalabalıklar karşı çıkmayacak da ne zaman? Mesela buna yönelik muhalefette hep şey der, hani sokaklar değil, biz daha sakince ele alacağız bütün konuları, tepkilerimizi vesaire. Çünkü istenen bu, karışıklık isteniyor denildiğinde içeriden de eleştiri alıyorlar. Dolayısıyla nasıl bir sonuca doğru evrilebilir acaba bu durum? Ve bu içerideki evet karşıtlığı ya da içerideki farklı sesler nasıl ortak bir akla evrilebilir diye de sorayım.
En <laughs> zor nokta bu.
Burası.
Zaten aşamamamızın belki Çiğdem Hanım, aşılamamasının sebebi de bu. Yani kolay değil çünkü. Şimdi bir tarafta kendince kimlik siyaseti temelinde kendisine bir çekirdek oluşturmuş ve 2013 sonrası süreçte de bir tek adam rejimini, otoriteryan rejimi kendi bünyesi içerisinden ve kendi bünyesi içinde de pek çok figürü saf dışı ederek yerleştirmiş bir karakter var ortada. Bir iktidar iradesi var ortada. Ve bunun kendisine inanan diyelim, kendisine inanan bir çekirdek kitlede yarattığı bir karizma var. Yani şunu kastediyorum, işte öl de ölelim söylemi ve o çerçevede hareket edecek bir kitlenin ortada olması. Bu çok aktif bir kitle, bu çok paramiliter bir kitle ve bu çok kolaylıkla harekete geçirilebilecek bir kitle. Öbür tarafta da işte bu otoriter iktidar iradesi karşısında, tek adam rejimi karşısında hem onun içerisinden çıkıp püskürtülmüş, işte demokrasiye inanan, parlamenter rejime inanan, yine dindar muhafazakar bileşenler. Öte yandan Türkçü milliyetçi hareket içerisinden çıkan ama daha seküler, daha liberal, daha demokratik bileşenler ve elbette işte Türkiye'nin sol, sosyal demokrat ve özellikle de seküler kimliğin kendisini bulduğu siyasi oluşum olan CHP. Elbette burada bu farklı kimliksel temelde olsun, sınıfsal temelde olsun, etnik temelde, dini temelde, kültürel temelde farklı unsurları sadece demokrasi ortak paydasında, işte özgürlükçü yaşam ortak paydasında buluşturmak da o kadar kolay olmuyor. Çünkü iktidar bünyesinde de bu sözünü ettiğimiz bileşenlerin uzantılarını bulmak mümkün. Yani tarihsel olarak mümkün, kültürel ya da politik ya da ideolojik, genetik olarak da bulmak mümkün. Yani öyle bir noktayı öne çıkarıyorsunuz ki mesela Saadet Partisi'nin o noktada hareket imkanını kısıtlıyorsunuz. Öyle bir noktayı vurguluyorsunuz ki mesela İYİ Parti'nin o noktada hareket etme, harekat imkanını kısıtlıyorsunuz. Yani etnik dinamikleri gündeme getiriyorlar, işte dini dinamikleri gündeme getiriyorlar, işte LGBTİ kültürü, kimliği gündeme getiriyorlar. Buralarda o altılı masanın içerisindeki oluşumların hitap ettikleri kitleler açısından sıkıştıkları pek çok alan oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani işte Kürt hareketi üzerinden de bu yapıyor, din üzerinden de bu yapılıyor. Öyle olunca elbette kolay olmuyor bu. Ama işte bir yandan da hani ekonomik kriz ve işte bu dinamik ve buna ek olarak elbette bundan bağımsız olmayan şekilde göçmen sığınmacı meselesi. Şimdi bu meselenin ekonomiyle ilişkisinin de artık kurulabildiğini, iktidarın önemli ölçüde göçmen sığınmacılara kaynak ayırarak işte ekonominin içinde bulunduğu tablonun bir şekilde bunun sonucu olduğunu da düşündürebilecek veriler de gündeme geliyor.
Tabii.
Elbette burada ırkçı savrulmalar içinde değilim ama sonuçta şunu da biliyoruz. Mesela Kılıçdaroğlu'nun Sadat önünde yaptığı konuşmayı hatırlayalım.
Evet.
O konuşmanın özeti nedir? O konuşmanın özeti bu ülkeye özellikle Suriye'den sığınmacıları gerektiğinde sokağa dökecek bir paramiliter ilişkiye sokmak için getiriyorlar ve bunun önünü açabilecek bir merkezde Sadat. Konuşmanın özeti bu. Yani şimdi böyle baktığımız zaman bunun
Hatta hocam çok özür dilerim, oradaki çok özür diliyorum, insicamınızı bozmak istemem ama şöyle bir şey söyledi ya, başka ülkelerin camilerinde bu paramiliter kafayla namaz kılacaktı. Ne oldu? 8 milyon sığınmacı Türkiye'nin cenaze namazını kılmaya çalışıyor. Burada kastettiğiniz şey tam olarak da böyle anlatmış aslında.
Tabii yani şimdi böyle bir ülke var ortada.
Değil mi?
Yani burada o kadar çok dinamik iç içe ki Çiğdem Hanım, elbette o işte mülkiyenin inek bayramı, yani bu On yıllardır kutlanıyor.
Hı hı.
Böyle bir şey olabilir mi? Türkiye işte bu iktidar döneminde de kutlanıyordu. Yani bu iktidar şimdi inek bayramını işte dini hassasiyetler falan diyorlar.
Tabii, tabii.
İnanın bana bu iktidar bugün, Nasrettin Hoca bugün yaşasa bu iktidar Nasrettin Hoca'yı bu ülkede yaşatmazdı.
<laughs> Çok iyi.
Yani öyle bir yapısı var. Yani din konusunu da ayrıca ele almamız gerekiyor çünkü bunların dindarlığı, bunların dinselliği, benim dinbazlık dediğim pratik aslında İslam'ın içerisinde, dinin içerisinde bir sekti, bir sapkın, uç bir unsuru temsil ediyor.
Tabii, tabii. Evet.
Yani burada Selefilikten bahsetmem, izleyicilerimizi çok yormak, bunaltmak ve konunun dışına da taşmak istemiyorum ama şimdi bu yani son derece dini hoşgörüyle değerlendirilebilecek esprili bir yönü olan Siyasal Bilgiler Fakültesi denince, mülkiye denince akla gelen bu sembolün üzerine gitmek.
Hı hı. Tabii.
İşte siz Türkiye'nin yakın dönemdeki, Cumhuriyet dönemindeki geleneklerini, sembollerini yok etmeye çalışıyorsunuz. Gücü yetse bunu işte Anıtkabir için de yapabilirler. Zaten geçmişte iki ayyaş retoriğiyle bunun önünün açıldığını da biliyoruz.
Tabii. Denildi tabii.
Oynuyorlar, üzerine gidiyorlar. Karşılığını alamadıkları ya da büyük tepki gördükleri noktada geri adım atıyorlar.
Peki.
Ama özellikle şimdi içinde bulunduğumuz kritik dönemde, yani beka kaygısı içinde böyle şeyleri yaparak Türkiye'de seküler toplumun, laik yaşam biçimini benimsemiş toplumun kaygılarını öne çıkararak orada işte bir kontrolsüz tepkinin oluşmasına yol açmaya çalışıyorlar.
Peki.
Sürekli Gezi'ye referansın, Gezi'ye atıfta bulunmanın sebebi de bu. Gezi davası sonrasında söylenenlere de bakın. Bir daha işte olmaması için bu kadar ağır ceza verdik. Yani bütün bunlar, özür dilerim çok da uzatıyorum ama Türkiye'nin içinde bulunduğu çok kültürlü, çok kimlikli yapıyı, bir zenginlik olan bu yapıyı kendilerince bir lanet sayarak ve kendi kitlelerine bu farklılıkları düşmanlık ya da tehdit olarak algılatarak Kriminalize bir etki yaratarak fırsat olduğunda insanları sokağa dökmek.
Tabii, tabii, tabii neler söylendi. Tabii. Estağfurullah. Peki.
Bir yandaş gazetede biliyorsunuz işte CHP'nin 21 Mayıs'taki mitingi için ya buna işte muhafazakarlar işte rahatsız olursa gibi bir söz söylendi, değil mi?
Miting için. <laughs> Muhafazakarlar ürker. <laughs> Evet.
Yani bir yandan bakın bu ifadenin alt metnini okuduğunuzda işte o sözünü ettikleri kitlenin içerisindeki bir takım radikal, bir takım saldırgan, şiddete, tethiş, bu aralar çok gündemde ya, tethişe meyyal, eğilimli unsurlara belki de işte yol açmak, önünü açmak, kanal açmak yolunda bir ifade bu.
Evet. Peki.
Dolayısıyla herkes bildiğini okuyor, yapmak istediğini yapıyor. İktidar, muhalefete düşen, onunla bitireyim, siz onu sordunuz.
Hı hı. Buyurun.
Muhalefete düşen işte böyle bir tabloda söz konusu eylem durumunu, yani 21 Mayıs'ta CHP gerçekleştiriyor. Partiler arası altılı bileşen, altılı masa içerisindeki bileşenleri de içerecek şekilde hayata geçirmektir. Yani şunu öneriyorum.
Hı hı.
Altılı masa artık masadan sokağa yönelmelidir. İttifak masa başında altılı oturumlardan artık sokaklarda birlikte hareket etmeye, kitleler karşısında bu antidemokratik durumu, gelişmeleri, seçimin güvenliğine yönelik bariz tehditleri göğüsleme yolunda kamuoyunun önünde birlikte olmalıdır.
Mitingde. Peki.
Artık zaman masada oturma değil, sokakta ittifakı sürdürme ve kitlelere sunma günü.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Anlıyoruz ki hiçbir şey gerçekten tesadüf değilmiş. Bu kadar yasak da tesadüf değilmiş. Ama şunu anlamak da lazım galiba. Yani bir şeyin nedenini fark ettiğiniz zaman onun etkisini de kırabiliyorsunuz. O adımları atabiliyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla bize bu anlamda çok rehberlik ettiniz. Var olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Anlamak ve bilmek, çözmek, çözeltmek ve etkisini ortadan kaldırma, kırma yolunda en önemli noktadır.
Evet.
O yüzden de elbette ne kadar bilirsek o kadar zayıflatırız.
O kadar iyi olur. Sayenizde anlamış hem de biliyor olmuş olduk. Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.